Gün geçmiyor ki ülkemin şaklabanları yine gündem olmasın. Şimdi şu klibi izleyelim ama önce şunu bir netleştirelim. Bu iki ucubenin tek izlenme motivasyonu şükür ben böyle değilim diyebilmek. Adam seni takipten bile çıkmış, hala neyini anlatıyorsun yayında. Mertcan Bahar Yasuo'yu takipten çıkmış Insta'da. Yasuo Şebe'yi de buna içerlemiş, yayında konuşmuş. Klibi var, klibi izleyeceğiz, üstüne konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce kısa bir like ve abonelik hatırlatması yapayım, bana çok destek olmuş olursunuz.
Oğlum biz Mertcan'la takipleşiyorduk. O da beni takip ediyordu. Ben de onu takip ediyordum. Son bir senedir amına koyayım. Sadece ben onu takip ediyorum. Beraber 10 tane işe girdik. Beraber 20 bölüm video çektik. Beraber sağa gittik, sola gittik. Beraber yedik, beraber içtik. Lan amına koyayım, bir insan niye bir insanı takipten çıkartır ki durduk yere yani?
Şimdi öncelikle şu konuyu aradan çıkaralım. Bunların ikisi de birbirinden ucube. İkisini de sadece izlemenin tek motivasyonu açıp şükür böyle bir insan değilim demek olabilir. Ama en azından Mertcan gündemde olan bir ucube. Sen artık bir hiç kimsesin dostum. Gündeme geldiğin son olaylar bitçilik yani hırsızlık ve Ahmet Minguzzi hakkında yaptığın salakça benzetme. Ve piyasada da varsın bir süredir, artık öğrenmiş olman lazım. Klik yoksa arkadaşlık da yok. Kalıcı bir içeriğin de yok ortada. Yani takipten çıkma işi sana neden garip geldi bilmiyorum ama bana garip gelmedi. Kimsenin de arkadaş gibi gözükmek ister, kendine bir sormanı tavsiye ederim.
Ne yaptım oğlum ben sana amına koyayım? Kaç tane beraber iş yaptık? Götün kalktı diyeceğim.
Sen liseli misin birader? Takipten çıktıysa çıktı. Sen de onu çık takipten, diyeceğin bir şey varsa özelden söyle. Bu şekilde gündeme gelmen seni artık kurtarmaz. İzlenmezsin. Bitti senin dönemlerin. Ucubelikten prim kasan bir adamdın. Senden çok daha ucubeleri de çıktı artık. Oradan da izlenme alamıyorsun. Devam.
Benim jargonu var. Kalbini de kırmak istemiyorum. Bak hala takip ediyorum seni. Zehir güçlenmesi <laughs> yemiş. Ya yo, yine seviyorum Mertcan'ı da. Ayıp da yaptı yani. Ne yaptım ki ben sana amına koyayım? Niye beni takipten çıkıyorsun yani?
Aynen, jargonu ağırmış. Mertcan'ın eminim zoruna gitmiştir. Herif hırsız, hala utanmadan yayın açıyor. Bir de bunu izleyenler var. Açık açık hırsız takip ediyorsunuz. Şunun chatinde tek kelime yazana da ayıp, bunu destekleyene de ayıp, takip edene de ayıp. Bugünlük bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Mertcan'ın cevap vereceğini düşünmüyorum. Bu konunun uzayacağını da düşünmüyorum. Şimdilik kendinize dikkat edin. Görüşürüz.